Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli velilerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz ikinci yıl dönümü. O gün Samsun'un vatanperver insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı duygularla sizleri selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
on dokuz Mayıs diriliştir. on dokuz Mayıs direniştir. on dokuz Mayıs özgürlüğün başladığı yerdir. Milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının başlangıcıdır on dokuz Mayıs.
Şimdi dokuz B sınıfından Asya Avcı'nın günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını dinliyoruz.
Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin dünya üzerindeki varlığını hür ve bağımsız olarak sürdürmesi için buna inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azim ve kararı kurtaracaktır diyen Yüce Önder, yediden yetmişe, kuzeylisi güneylisi, doğulusu batılısı her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa rağmen bu mücadelede Türk milleti başarı elde etmiştir. Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine sahip çıkacak. Onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan ilerleyeceğimize final gençleri olarak söz veriyoruz. Hepimizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
on bir B sınıfı öğrencilerimizden Sıla Şahin, Celal Şahin Erozan'ın O Geliyor şiirini seslendirecek.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir an öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, al yüzlü doğan güneş. Bugün Çaltı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü, bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek, uyanan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş atıl gemi, engel olmasın sana deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel, kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Şimdi on A sınıfından Nehir Pektaş, Sarı Saçlım Mavi Gözlüm türküsünü bizler için seslendirecek.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Ararım izini dolma bahçeden, bir daha dönmez mi bu yola giden? Nerede, neredesin dost? İçimde sen, gözümde sen, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? İçimde sen, gözümde sen, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan. Nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Şimdi ekranlarınıza dokuzuncu sınıf öğrencilerimizden oluşan Gençlik Koromuz geliyor.
Hey! Kendini genç hisseden herkes için bugün bizim bayramımız. Gençlik pınarından can buluyor mutlu yarınlarımız. Güneş gibi parlayacaksın ileriye doğru umutla bakınca. Geleceği cilala parlat, bizde güzelleşecek tüm dünya. Cilala parlat. Hey! Kendini genç hisseden herkes için bugün bizim bayramımız. Yaşamaya değer bir dünya kurmak için gelişip başaracağız. Bu miras sonuna kadar hep bizimle, onu yaşatacağız. Bugün bizim bayramımız, enginlere sığmaz taşarız.
Şimdi de hep birlikte Atatürk'ün ağzından on dokuz Mayıs'ı dinliyoruz.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, on dokuz Mayıs günü. Ankara'da Spor ve Gençlik Bayramı kutlanmaktadır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışının yıl dönümü. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında atanın sıhhati tamamen bozulmuştu. Kesinlikle dinlenmesi gerekmesine rağmen o istirahat halinde dahi memleket işlerini bir gün dahi geri bırakmamaktaydı. Türk milleti birkaç ay onu görmekten mahrum kalmıştı. O bayram gününde gençleri görmekten kendini alamadı. Onun bir ön seziyle Türk gençliğine veda geldiğini hiç kimse bilmiyordu.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı da göremeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti, asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şimdi dokuz A sınıfı öğrencilerimizden Zeynep ve Duru Karagül'le kardeşler Gençliğin Ataya cevabını seslendirecek.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerine attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak, en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi, ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsmayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Törenimiz burada sona ermiştir. Daha nice bayramları hep birlikte okulumuzda kutlamak dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.